أنزلناه منذرين. صدق الله العظيم.
Doğrusu Kuran ilahi bir kitap ve nazmıyla ve anlamıyla mucize bir kitap. Dolayısıyla Kuran aynı zamanda yeryüzüne indirilen son mesaj. Dolayısıyla kıyamete kadar da Kur'an'ın mucizeliği devam edecek. Dolayısıyla Kur'an'ı okuduğumuz zaman, baktığımız zaman onu diliyle mucize olduğunu görüyoruz. Peki Kur'an'ın anlam olarak mucizesi kıyamete kadar devam edecek dedik. Dolayısıyla buradan çıkaracağımız mesaj da Kur'an'ı çok okumamız lazım ama üstünkörü değil, anlayarak okumamız lazım. Hayırlı uğurlu olsun ya Allah. Bismillah.
Evet, doğru. Tam bir tarih sırasında değil ama.